Ko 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 no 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 ha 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 Konoha Kaçkını. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars Championship etkinliği gelmiş arkadaşlar. on iki aşamalık dört canımız var. Dur lan, ilk harita ne? Taş madeni. Sizlerle birlikte bu videoda bu Brawl Stars Championship oynayacağız arkadaşlar. Çok uzun bir video da olabilir. Çok kısa da bir video olabilir. Ne diyor belirsiz bir video olacak bu da gene. İlk haritada ne seçelim? Burası elmas kapmaca üç üç. Burada B B iyi gider. Zaten ne alırsak bu etkinlikte max olacağı için genelde hiperli karakterleri alın arkadaşlar. Eşyada çaların içinde yüzde on beş hızlanma yerine ben kalkan alacağım burada arkadaşlar. Burada sağlığı yüzde elli hızlı doldurmak yerine de aksesuarı fazladan kullanalım. Zaten aksesuar canı arttırıyor. Let's go. Dırıtıtırın. Yes. İyi bir fena bir takım geldi gibi benzemiyor ha. İyi iyi. Size geçen videolarda lan kalkan şeyi almayı unutmuşum, yıldız gücü. Hızlı koşan almışım. Böyle şeyleri dojlamak kolay. Tersine kaçtığınızda çok rahat dojlayabiliyorsunuz. Aha bir Edgar bizimkileri mokoko yaptı. Lan aksesuarı boşa bastım. La bizim takım bir boka yaramıyor. Geçenlerde TikTok hesabımın piç olduğunu söylemiştim. İki takipçili TikTok hesabım. O yüzden yeni TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Kaçkın yeni. Onları da Kaçkın yeni hesabından yeni attığım şeyleri de gidip izleyebilirsiniz. Onun da sıfır takipçisi var. Bakalım onda da iki takipçiyi yakalarsak iyi. Ondan sonra geçenlerde bir hikaye anlatmıştım. Videoya otuz bir like gelirse devamını anlatacağımı söylemiştim. Bu videoda ileriki zamanlarda onu da anlatacağım arkadaşlar. O Hasan vardı ya, Hasan ve Kral. O hikayenin devamı. Gel lan buraya kırmızı şortlu. Bu Hanzo'yu da aldık. Bunu da alabilir miyiz lan? Aha siktim onu. Al elmasları kaç. Al elmasları kaç. Kaç kaç kaç. Helal lan. Kaç kaç kaç. Sakın ölme.
Love you, Mister Bat.
Ne oldu lan Edgar? İtolit. İyi iyi, bu eli de gene taşıdım. Yarrak takımı. B B bye bye. Let's go, let's go. Victory. Ödülümüzü de açalım. Ver ver. Seri açalım. Epic. Altın iyidir iyidir.
Evet, geçen hikayede nerede kalmıştık? Kral Haso'ya sormuştu ki diğerleri işte mısır, domates, diğer iki köle hep benim sevdiğim güzel şeyleri getiriyor benim yemem için. Sen niye bana sürekli patlıcan getiriyorsun be şerefsiz demiş Haso'ya. O da onun üçüncü kölesi. Bu hikayenin öncesini bilmeyenler önceki videoları sıkı takip etsinler. Orada hikayenin başını anlatmıştım. Ondan sonra Hasan demiş ki önce kralım siz diğer iki kölenize hiç sordunuz mu? Niye sizin sevdiğiniz güzel yiyecekleri getirip sizi şişko yapmışlar? Sonra demiş ki yok bilmiyorum. Ondan sonra sormuş diğer iki köleye. Siz niye bana hep sevdiğim güzel şeyleri getiriyorsunuz da bu şerefsiz Haso sürekli bana patlıcan getiriyor? Onlar da demiş ki biz de bilmiyoruz kralım, Haso'ya sorun. Sonra kral Haso'ya sormuş be şerefsiz bunlar da bilmiyor, söyle bakayım niye getiriyorsun? Hasan da demiş ki kralım. Lan dur Jesse, burada bir şey anlatıyorum. İtolit. Burada bir hikaye anlatıyorum. Sanat, edebiyat. Sürekli heh, hikaye nerede kalmıştım? Demiş ki Haso şerefsiz niye sürekli patlıcan getiriyorsun? Sonra Haso da krala demiş ki kralım bu diğer iki şerefsiz köle size sürekli sevdiğiniz güzel şeyleri getirerek sizi şişko ettiler. Hep sizi oturduğunuz yere mahkum ettiler. Ben ise size mesaj vermek için sürekli patlıcan getiriyordum. Size mısır getiren köleniz bütün tarlaların anasını ağlatmış. Size domates getiren herif bütün sarayı o yönetiyor. Payın patlıcan ise lan elmaslar gitmiş. Lan bir şey anlatırken bir takımın götü rahat durmuyor ki. Bu benim takımdaki ikisini de götü rahat durmuyor. İşte size domates getiren de lan unuttum, hikayeyi unuttum. İtolitler, hikayeyi unuttum. Durun bu el bitsin, hikayenin devamını anlatacağım. Kaybetmeyin. Konuşurken benim elmas kaybetmem meşhurdur. Az daha gidiyor daha bu da. Yıldız oyuncu olduk gene. Helal helal. Ver ödülümüzü ver. Rare. Dırıt dıt dırın. İyi, gene fena bir takım gelmedi. Evet, hikaye devam edeyim. Haso krala demiş ki işte bu iki köle size hep sevdiğiniz güzel yiyecekleri getirirken arkada sizin krallığınızı kullanarak bütün sefayı onlar çekiyordu. Ben de size patlıcan getirerek mesaj vermeye çalışıyordum. Sonra kralın ağzı açık kalmış Haso'ya ağlamaya başlamış. Sonra ağzı açık kalmışken Haso da koyup ağzına patlıcanı gördün mü şimdi orospu çocuğu? Köle diye aldıkların seni sikiyor. Ben de sana mesaj vermek için patlıcan getiriyordum ama sen hiç anlamadın. Ve hikaye bitti son. Bu hikayeden ne çıkarmalıyız? Bunu niye bize anlattın demeyin. Çünkü ben de bilmiyorum niye anlattığımı. Durun biraz düşüneyim, bir sonuç bulacağım.
Evet, buldum bu hikayeyi niye anlattığımı. Aslında köle diye zannettikleriniz aslında sizi köle yerine koyup hoplatabiliyor. O yüzden bu hayatta ne yediklerinize değil, size ne yedirdiklerine de dikkat edin. Evet, bu hikaye bu kadardı. Bu arada oğlum normalde konuşurken elmasları hep kaptırırım. Bu sefer hepsini topladım lan. Bir anda dokuz elmas olduk. İyi iyi. Lan o bir elması da alın gelin. Çocuk adamlar. Lan Franco. Canın çoktur, sen git bir elmas al gel. Oğlum gerçekten bir elmas bile alamayacak mısınız? Aha bu sattı. Aha kaç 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 kaç. Tamam. Her zamanki gibi taşıdım takımı. İtolikleri. Siktir lan. Ben kral gibi yediklerimi sadece yemem. Ben Haso gibi patlıcan yediririm. Toksik adam. Ve G G hayret oğlum, yenilgisiz ilerliyoruz ha. Devam. Home run. Ver ver ödülümüzü ver. Super rare. otuz kredi. Aa oğlum haritaya bakmayı unuttum. Bu haritada Bibi gider mi? He gider gider savaş topu. İyi iyi. Ama burada Barley sanki çok iyi olmaz. Lan şeyi değiştirmeyi unuttum gene, yıldız gücünü. Kalkanı alacaktım. Aldınız onu, helal çocuk adamlar. Kullansın o geçidi. Tamam ben kaleye girerim. Gol. Oğlum ben olmasam bu takım bir sike yaramaz. Let's play. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Klan açacağımı söylemiş miydim? yüz aboneye özel. Evet, yanlış duymadınız. Diğerleri bin abone falan der ama ben yüz abone. Çünkü kanalın daha yüz abonesi yok. O kadar video atıyoruz. Tabi bu artık kötü bir şey de değil yani. Bizi izleyen izlesin. İzlemeyen de patlıcan yesin. Ha ha ha. İ- Şerefsiz gülüş yaptım ama gülemedim. Çok sahte bir gülüş oldu. Neyse. Lan koşarak gol atarım ki ben. E, salaklar yetişemez ki. Aa tuttu lan. Lan ben de golü kaçırdım. Has siktir. Ulan bana da patlıcan yedirdiler. <laughs> Topu aldım, adama attım lan. Ver lan topu. Attım baloncukları. Hadi oğlum al no Sandy'yi. Pasla bana Barley.
Adamsın. Bak Barley bana güvendi, topu pasladı. Şimdi burada sektirerek attı mı? Lan atamadım. Tüh be oğlum, trick shot denedim. Atamadım golü. Lan hadi bari siz atın onu. Artistik denemeyecektim orada ya. Bir de kaleye girecektim de canım yetmezdi. Neyse, rakibi hoplatarak gireyim. Aha, bizim Barley felaket oynuyormuş lan. Pasla pasla. La oğlum paslasana. Lan trick shot deniyor, hayvan eti yemiş. <laughs> Sivas'ın boilleri. Adamın iki. Sivas'ın boilleri. Sivas'ın boilleri ne lan? Really B B. Ver ver ödülümüzü ver. Rare. Super Rare. Devam çok seri. Lan kaç tane ödül veriyor bu? Rare. Bu etkinliklerde neredeyse Free Brawl Pass kadar şey açıyoruz. Yıldız açıyoruz. İyi iyi. Hem gameplay hem ödül açımı birlikte efsane video. Tofix, Tofix.
Somebody order a
Knuckle Sandwich. B B bye bye. Vurun lan bana. Kalkan açmadım lan. Lan gene unuttum kalkan yıldız itemini almayı. Oğlum atla, sonra yıldız gücünü atla. Twitch Katsupal. Atogol aslan. Helal. Helal lan Twitch Katsupal. Nasıl lan? Katsupal Tupal. Heh. Adamın ismini yanlış okumayalım. B B bye bye. Pasla pasla. Oğlum niye paslamıyor bunlar? Al golü as. Lan pasladım sana. Sen de bana pasla. Adamsın. Pasladım ben de ona. Yok bu sefer olmadı da hoplatır mıyım? Hadi be oğlum, top bana gelseydi var ya Squeak golü çakıyordum. Lan bizdeki diğer kim var? Lan bizdeki Surge bir sike yaramıyor. Itolit. Bırak lan o topu. Coolmate. Ah be. Lan bizdeki Surge bir sike yaramıyor. Adamlar bize taşak geçiyor. Lan üç ve iki oynuyoruz. Al sana. Golü yedik. Attım sakızı da. Sakız. Aa oğlum yıldız gücüne basmadım sakızı atarken. Atlama atlama. Lan tuttu topu, adamsın lan Edgar. Zaten bir tek senle ben oynuyoruz. Bu Sombero Itolit hayvan itiymiş. Hiçbir işe yaramadı. Atarsın o golü. Ah be oğlum atamadı.
Oğlum ben burada nasıl hayatta kalacağım? Şeyim de bitti ya. Şeyleri çok kötü kullandım bu el. Gadget'ları. Cam basma. Better up. Lan. İkidir buna vurmayı kaçırıyorum. Pasla bana Twitch Kasupal. Ya da dur ben onları döveyim sonra gel. Aynen. Böyle bir tane yapıştırdım. Bir tane daha böyle sikerler. Pasla Twitch Kasupal. Adam. Golü de bana saldı. Victory. Ver ver ödülleri ver. Rare. Dırıt dırın. Dırın. İyi iyi, fena bir takım gelmedi. yüz abone olunca klan açacağımı söylemiş miydim? Evet. Klan ismini ne koyalım arkadaşlar? Lan oğlum klan ismini koyamadan öldük. Neyse. Klan ismini lan bir de klan açarız kimse gelmez, rezil olabiliriz. Lan klana kaç kişi gelebiliyordu? Maksimum. yüz kişi alırız. Olmasa aktif olmayanları klandan çıkarırız. Aynen. Lan Dynamike bizi hoplatıyor. Pas ver pas. Adamsın ama ben o topa gitmeyeceğim. Ben rakibi hoplatmaya gideceğim. Bırak lan topu. Lan topa gitmedi. Oğlum Barley ne felaket. Hayvan etiymiş. O Barley'in bayılması lazım. O- Oğlum altmış altı can ne ya? Lan o canla gidip gol mü atacak? Harbiden gitti gol attı. Oğlum bu takım bok gibi. İlk lose'u alacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Bak adamların hiperleri var. Üzerlerine rushlıyorlar. Pasla oğlum bana. Oho sen paslayana kadar adamlar yetişti bile. Topik. Lan Topik. Oğlum erken paslayacaktın ya. Hayvan eti yemiş. Oğlum bir karşıdaki takıma bakın, bir de bana gelen Hanzo'lara. Gitti gitti, bu el ilk lose'u yedik gibi gözüküyor.
Somebody order a knuckle sandwich?
Dur YouTuber yalanları sıkayım. Her abone bir ailemiz arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Aynen. Beğenip yorum atmayı da unutmayın. Lan oğlum tutturuyor Dynamike her şeyi. Lan bırak bir kanalın reklamını yapayım.
İzleyenlerin yüzde altmış, yetmiş, seksen abone değilmiş. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra gidiyor YouTube beni kırk beş, otuz beş bilmem kaç yaş aralığını öneriyor. Lan gel lan buraya Guilla. Oğlum benim takım hiçbir işe yaramıyor ki. Süre bitiyor. Lan hiperi açmadım gene. Yok dedim ben ilk lose aldık. Hiçbir sike yaramadı takım. Baksana şeyden çıkamıyorlar. Adamlar bizle taşak geçiyor bir de. İtolit takım. Bakayım kaç kere ölmüşler. bir altı, iki altı. Belliydi ilk lose'u alacağımız. Let's play. Dırıtıtırın. Bakayım bu elde lose alırsak B B'yi değiştireceğim. Dynamike geldi iyi. Önceki el rakip Dynamike bizim takımı hoplatmıştı. Bakalım bu Dynamike nasıl? Lan bu sefer de Shelly hoplattı. Lan gelen Dynamike'a bak, şey tutturamıyor. İyi bari tutturdu. Toxic Emo. Lan düzgün oynayın lan, bak kaybetmeyelim. İyi bir sakız attım. Can bastım. Paslayın bana. Sakızı attım. Helal oğlum, sakızı atmaya da bilirmişim. Neyse. Bol bol rakibin yüzüne sakız fırlatacağız. Aha aha pasla pasla. Aha attık golü. Bak helal lan. İyi takım gelince böyle hemen bitebiliyor. Victory. Bu haritada Dynamike alabilirsiniz arkadaşlar. Epic. Bize gelen Dynamike'da rakibe gelen de çok rahat hoplattı. Dynamike bu haritada iyi gider. <clears throat> Lan her haritaya B B ile girdim ha. İyi iyi hadi bakalım bu full etkinliği B B ile tamamlayabilecek miyiz? Aslında soygunda B B iyi gitmez ya. Crow alıp kakao diye bağırabilirdik. Lan hepsi aynı anda geçit kullandı. Sopam yetişmedi ya. Yürü git lan. Oğlum bu ne ya? Ben bu haritaya B B ile girmeyecektik. Hata yaptık. Rakip bizi base'den çıkarmıyor. Oğlum baksana yok. Hoplattılar bizi bu el. Şey bile tutturamıyorum. Sopa bile tutturamıyorum. Yok.
Bizim takım, ben sopa tutturamıyorum. Onlar da mermi tutturamıyor itolitler. Hele şuna bak. Hadi oğlum döner mi bu yüzde altıdan? Bok döner de hadi. Belki döner. Ben onları şeyden çıkartmamaya çalışacağım. Yok oğlum yetişmiyor ya. Oğlum bizimkiler vuramıyor bile adamlara. Hele Jesse yok, çok bariz bu el. Hemen Crow'u almalıyım. Hemen bir Crow almam lazım. Hani lan Crow? Kakao diyelim bir. Lan bekleyin lan siz. Tırıtıtırın. Dırırın. Oo, karşıdaki bu Crow kostümü de iyi ama en iyi kostüm Crow'da Karanlık Mecha Crow ile Anka Mecha Crow. Gidip o şey mavi robot Crow'la şeyi almayın arkadaşlar. Altını. En iyisi karanlıkla şey Anka Crow. Ama ben karanlığı daha çok seviyorum. Karanlık Mecha Crow. Oğlum o çuf çuf adam bizi üflemesin. Ananı avradını üfledi bize. Ben hiç sevmiyorum bu çuf çuf adamı ya. Bu soygun haritasında aslında çuf çuf adam var da ben tam onu oynayamıyorum. Çok seri onu gidip gelmek lazım böyle. Ya oğlum bir durun ya, bir el daha lose almak istemiyorum. Oğlum gene bok gibi takım geldi. Geçen elki gelen kolta bak, bir de bize gelene bak. Lan ne oldu lan? Pil mi bitti bu çuf çuf adamın? Lan ultisini bize saldırmak için kullanıyor bu çuf çuf adam. Kakao! Rakip yerine kakavladım. Rakip Crow'da atlasa kakao demelisiniz. Oğlum bu ne ya? Lan ben Beyze mi kakavlayayım? Kak! Lan atamadım bir de. Ya şaka mı bu takım ya? La itolitler ya. Lan ben de mi çuf çuf adam alayım? Hani lan benim çuf çuf adamım vardı. Zaten ne alırsak max. Heh. Çak. Hayalet tren çak bir sonraki saldırsın duvarların içinden geçer. Maç başına üç. Bunu kalkan yapalım. Bunu da ne yapalım? Bunu da yüzde altıda da daha çok. Yıldız gücünü maksimum tablet sayısını bir. Bu bu bu. Bunu alalım. Aynen dört tane koyalım. Base'den uçalım rakibin base'ine. Dırıt dıt dırın. O karşıda da çak var. Bakalım hangimiz daha iyi çakıyor. <laughs> Boktan bir espriydi. Hadi beyler hadi. Bunu becerebiliriz. Attım ilk şeyi.
Lan o da attı. Diğerini de şuraya atıyorum. Oğlum sonları bana tutturamazsın ha, tutturdu lan. Birini de şuraya atıyorum. Aynen. Şimdi rakibin base'ine uçacağım az sonra. Uçtum. Ço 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 ço. Birini de şuraya, tamam. Ben koydum tezgahı. Şimdi asıl önemli olay bunu devam ettirebilmekte. Çuf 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 çuf. Aynen öyle. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Ben bir trenim. Çuf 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 çuf. Lan rakip nasıl daha çok vuruyor? Çuf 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 çuf. Lan hayır be oğlum, bir lose da almayalım. Bak ilerleyemeyiz. Uç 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 uç. Çuf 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 çuf. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Hadi oğlum be. Lan çok kıyasaya gidiyor. Bizim takım bir sike yaramıyor ya. Çuf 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 çuf. Hadi oğlum geliyorum. Çuf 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 çuf. Çuf çuf. Heh. Amına koyayım, gene kaybedecektik. Çok gerildim. Gene bok gibi bir takım geldi ya. Ver ver ödülümüzü ver. Rare. Hadi devam çuf çuf adamla. Bu elde alırsak soygun şeyini geçiyoruz galiba. Aynen. Düşman kasasını patlat. Lan bak herkes çuf çuf adam alıyor. Tüh be oğlum, ilk her şeyle girmeseydik Bibi bay bayla o bir lose'u da almazdık. Neyse iki hakkımız daha var. Moral bozmayalım. İlk şeyimizi atalım oraya. Lan vurmayın bir durun. Lan diğerini atamadım. Keşke atabilseydim. Lan gene boktan bir takım geldi ya. Oho. Bunu da şuraya attım. Bakalım halledeceğiz bir şekilde. Diğerini de oraya attım. Tamam artık base'e uçabilirim galiba. Lan bunların çuf çuf adamını kesip öyle gideyim. Çuf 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 çuf. Çuf çuf çuf. Attım diğer şeyi de tamam. Oh tamam diğer şeyi attım da oğlum bizim base'in yüzde yirmi canı kalmış ya. Ya şaka mıdır bu ya? Ya amına koyayım böyle takımın ya. Oho. Bok gibi takım geliyor. Bombo Klat. Lan Itolit Bombo Klat. Bir de Leonardo. Lan hakkımız bitti. Lan video bitti. Has siktir. Bir hakkımız var diye zannediyordum ben. Lan olmadı hiç böyle ya. Lan bok gibi çok kısa sürdü ya. Lan böyle olmaz olsun ya. Neyse bakalım burada bir şey var mı? Video kapanmadan bir şey alalım. Nita kostümü alsam mı?
Olmaz, izleyicileri bir şeyle tatmin etmemiz lazım. Bari bu Nita kostümünü alalım arkadaşlar. Bok gibi yenildik. En azından bu Nita kostümünü alalım. Nita Rare! Nita! Lan bende Nita'nın bir sürü kostümü yok muydu? Dur bakayım, bende Nita'nın daha bir sürü kostümü vardı sanki. Lan bizde Roshu Nita var, gittik. Uzaylı Nita aldık. Neyse, video telafisi için aldım arkadaşlar. Dur hatta bir çift hesaplaşma gireyim. Video telafisi için. Bu kadar kısa video olmaz. Lan çok boktan bitti ya. Lan ne saçma bitti haklarımız ya. La kötü takım geleceğini biliyordum da üç el üst üste hiç beklemiyordum. üç el gelen takımlar bezden çıkamadılar. Oğlum bunun vuruş efekti de güzelmiş ha, şey. Dümdüz gidiyor. Ama bence Roshu Nita daha iyiydi. Bakalım bunu da almışken kullanırız. Tabi siz bu şeyi almayın arkadaşlar. Bu Nita'nın kostümünü almayın. Siz pizzalarınızı biriktirip karakter alın. Bak mesela bu enayi gitmiş altın kedi almış parasıyla. Lan bayıl. Bak enayi gibi de üstümüze rushladı, bayıldı. Gidip bir yerde... Aha oğlum ultili Edgar. İlk Edgar ikinci en sevdiğim karakter ama bir o kadar da sevmediğim bir karakter. Ultili bir Edgar gördünüz mü kaçın. Eğer ki hiperini de doldurmuşsa Shelly gibi ultiniz dolu bir karakterdeyse direkt o ele kapatın, çıkın o elden. Hatta bazen hatırlıyorum ben kalkanlı kalkan itemini aldığınızda hiperiniz doluysa ultili Shelly'yi bile kesebiliyorsunuz hiperli. Tam ulti attığında ultiye basıp hipere basıp atlıyorsunuz Shelly'ye. Lan gel yaklaşıyorsa itolit. Öyle uzaktan vurmakla olmuyor. Durun ona bir kızgın emojimi atayım. Anlasın onu. Mokoko yapacağız. Gördün mü lan emojiyi? Lan o şey etkinliği çok boktan bitti ya. Ben en azından son haritayı görürdük diyorduk ama son haritayı bırak. Son haritanın bir elini bile oynayamadık. İkinci, üçüncü şeyden elendik. Ulan be. Aha ayımız doldu, tamam. Şimdi ayımı salacağım son ikiye kaldığımızda. Lan burada da birisi varmış. Lan ulan İtolit çık oyna. Beni sinir etme ha. Toksik. Neydi lan fıs fıs adam. Alın ayım siz yesin. Ayım ye onları. Rav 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 rav. Rav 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 rav. Lan ayım yemedi onları, ben yedim. Neyse. Lan bak bizdeki baz ışık yılı ışık neydi lan adını söyleyemedim. Full pustu ve bir boka da yaramadı. Tek başıma oynadım. Neyse en azından telafi ettik.
Adam bin kupalarda ama bir sik bildiği yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok erken bittiği için bir çift hesaplaşma da attık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bye.